Oo, hoş geldiniz doktor hanım. Bak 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 kim geldi.
Hoş bulduk.
Evet. Peki nedir sonuç?
Çok olumlu. Dün gece ülkenin en iyi psikologlarından ünlü Profesör Doktor Seyit Partal'la durumu derinlemesine değerlendirdik. Enine boyuna tartıştık ve en nihayetinde bir sonuca vardık.
Evet, sonuç nedir?
Biz evleniyoruz. Seyit Partal kocam olacak.
Yani şimdi bu Seyit Partal bizim Ender için bir şey söyledi mi?
Aa, Ender için işte ne desin? Mutluluklar diledi. Aa, bu arada hepiniz düğüne davetlisiniz tabii.
Ya onu demiyorum be kadın. Yani seni bizim bu Ender kafayı yedi ya, onun sonucu ne oldu?
Ha evet, Ender'i diyorsunuz. O durum çok ciddi. Kendisini hastaneye yatırmamız lazım.
Yok canım, abartmayın o kadar.
Bu çocuk benim çocukluk arkadaşım. İzin veremem buna. Yok yok. Canım kardeşim gibi severim onu.
Tabii sizi anlıyorum ama onun için en iyi olan bu.
Hayır, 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 hayır. Ender'in hastanelik olduğunu kabul ettiremezsiniz bana.
Sigortası yok değil mi? Yaptırmadınız. Onun için böyle konuşuyorsunuz.
Yani şöyle böyle. <laughs> Bugün, yarın.
Merak etmeyin, masrafları biz karşılayacağız.
Ama şimdi bir saniye. Onu biz nasıl götüreceğiz oraya?
Aa, işte o biraz zor olabilir. Yani <laughs> güzellikle olacağını zannetmiyorum. Ben hastaneden 2 kişi getireceğim yanımda.
Bak şimdi bunda deli kuvveti var. Bu bütün bu mağazadaki elektroniği hacamat eder ha.
İşte burada İpek Hanım'a büyük bir iş düşüyor. Evet, onu yem olarak kullanacağız.
İpek, bu çok tehlikeli bir görev. Eğer kabul etmez isen seni anlarım.
Eğer yaparsam Ender'den kurtulacak mıyım?
Sonsuza kadar.
Bana Ender'i gösterin.
Bravo. Bak, Kompütör 58 bu iyiliğini hiç unutmayacak.
Ya Demet, meğersem aşık olduğum çocuğun babasıyla çıkıyormuşum.
Ondan ayrılırsan dedem boşta.
Ay ne yapayım seni yarasa gibi dedeni ya? Ay hiç şaka kaldıracak durumda değilim şu anda.
Şaka yapmıyorum ki. Onunla ilgileneceğini düşünüyorum.
Ben de şu anda kara kara kime dert anlattığımı düşünüyorum. Tamam neyse. En azından Buğra ile Emel'in arası bozuldu. O işe yaradı bu olay yani. Onu çok seviniyorum.
Yıldız.
Efendim?
Müsaitsen seninle konuşabilir miyiz?
Tabii tabii. Zaten benim de konuşacaklarım vardı seninle.
İyi o zaman gel.
Yıldız az sonra belki de hayatının en mutlu anlarından birini yaşayacaktı. Buğra rahmetli annesini anlatırken zavallı Yıldız Emel'den bahsettiğini sanıyordu.
Yıldız, sabaha kadar düşündüm. Artık birilerine veda vakti gelmiş.
Veda mı? Şaka yapıyor olmalısın.
Yo Yıldız, yo şaka değil. Çok ciddiyim. Hatta çok geç bile kaldım.
Hem de ne geç kaldın. Bak ne işlere girdim senin için ben.
Bu durum yüzünden Karşımdaki güzelliği göremiyorum ben.
Aferin lan sana, helal olsun ya. Ben de kafamda bir kıyaslama yapıyorum tabii. Ben nere, o nere.
Vay, sen de ama niyetliymişsin ha.
Ben yıllardır bugünün hayalini kuruyorum Buğra.
Ya ya ya. Dün gördüm ben. O gerçeği gördüm ben, gördüm.
Yok yok. Sen hiç kafana takma. O yılan senin gözünü kör etti. O ne yılan o? O ne yılan o?
Ya ayıp ediyorsun ama Yıldız. Üzerimde az emeğin yok yani neticede.
Ya bırak, ne emeği olacak o yellozun ya. Bak, bundan sonra ben varım. Bak gör işler nasıl yürüyecek şimdi.
Ya sen ne diyorsun annem, rahmetli annem hakkında ne diyorsun sen ya?
Ne? Annen mi?
Ee?
Biz senin annen hakkında mı konuşuyoruz?
Ya sen ne zannettin? Annemin ölümünü kabullendim. 2 saattir neden bahsediyorum ben?
Çok sevindim Buğracığım, çok sevindim. Allah kahretsin.
Bak neyse tamam, ben aranızdan çekiliyorum tamam mı? Dilediğiniz gibi ne yapmak isterseniz yapabilirsiniz.
Ya ne yapacağım ben senin babanla, ne yapacağım ya?
Gerçekten mi? Ya sen babamı sevmiyor musun yani?
Seviyorum Buğracığım, seviyorum ama kayınbabam olarak.
Ender'cim. Benimle birazdan personel odasında buluşur musun?
Buluşurum. Sen benimle buluşur musun?
Buluşurum.
Allah! Süper. O zaman buluşalım.
Tamam ama bak tek başına geleceksin ona göre. Kimse olmayacak yanında.
Yalnız mı?
Evet, yalnız.
Tamam.
Tamam, o zaman görüşürüz.
Bitti oğlum, bitti iş, bitti. Teklif edecek bana. Artık benim de bir manitam var.
Hayaldi, gerçek oldu.
Ben Ender Küçükbaş. Burası İstanbul İcadiye. Hep hayal ederdim. 23 yaşındaki bir sapın manitası olur mu? Yaptım, olacak. Çünkü bu ülkedeki her sap güzel, kaliteli bir manitayı hak ediyor. Bu ilişkide mesajlaşma olacak, tripleşme olacak. Ha aşkım sen, hayır sen, hayır sen. Çocuk taklidi olacak. Aşkım önce sen kapa. Hayır sen, hayır sen, hayır olmazsa. Sus lan. Benim artık bir manitam var. İlişkiye başladık bile. <laughs>
Deli mi lan bu?